Ve Temmuz ayı geldi. Temmuz ayı demek adı üzerinde Temmuz ayı arkadaşlar. Gerçekten bu küçük komik espriyle başlamak istedim. Temmuz ayında ne yapıyoruz? Neler yapacağız? Bu güzel sıcak yaz ayında tabii ki de arkadaşlar Temmuz ayının bizden istedikleri var. Birincisi tabii ki de en önemlisi dinlenmemizi, enerjimizi depolayıp mükemmel bir şekilde yaz tatilini değerlendirmemizi istiyor. Sonbahar kış, ilkbahar yaz dedik. Şimdi yaz mevsimindeyiz. Haziran ayı bitti. Şimdi de Temmuz ayındayız. Sonra Ağustos gelecek. Gerçekten en güzel aylar diyebiliriz. Niye? Çünkü okul yok. Rahat rahat dinleniyoruz, geziyoruz, arkadaşlarımızla buluşuyoruz ve enerjimizi fazlasıyla depoluyoruz arkadaşlar. Peki Temmuz'da yapılması planlananlar ne olabilir? Tabii ki birinci sıraya dinlenme yazıyoruz. İkinci sıraya da dinlenmek, üçüncü sıraya da dinlenmek. Yani tabii ki en fazla yapmamız gereken şey dinlenmek. Ama dördüncü sırada neler var? Gelin isterseniz bunlara birlikte bakalım. Arkadaşlar Temmuz dedik yani içinde muz var böyle Temmuz diye espri yaptık. Yazın tabii ki sağlığımıza dikkat edeceğiz. Meyvelerimizi yiyeceğiz. Elmamızı, karpuzumuzu, kirazımızı inşallah güzel güzel yiyeceğiz. Fakat burada şunu bilmemiz lazım ki Temmuz ayında yapmamız gereken şeyleri bizler sizler için güzel güzel dilimledik. Burada muzlar var. Hatta buradaki arkadaşlarla da paylaşayım ben. Böyle şimdi muzu birazdan açacağız. Dilim dilim yiyeceğiz. Nedir bu dilimler isterseniz bakalım. Birincisi arkadaşlar Temmuz'da yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi ekran bağımlısı olmamak. Çünkü ben bakıyorum öğrencilerden bazıları, benim yeğenlerim, kuzenlerim de var. Sabahtan akşama kadar bilgisayar oyunu oynuyorlar. Sabahtan akşama kadar telefona bakıyorlar. Hayır, sokağa çıkmalıyız arkadaşlar. Spor yapmalıyız. Enerjimizi harcamalıyız ve sürekli olarak ekran karşısında durduğumuzda hem gözümüz bozulur, hem duruşumuz bozulur, hem de göbüşümüz şişer. Dolayısıyla arkadaşlar spor yapmamız çok çok önemli. Bakın mesela burada arkadaşımız koşuyor. Ne kadar güzel bir şey. Bence yaz tatili Temmuz ayında böyle sabah erken saatlerde ya da akşam geç saatlerde böyle hava karardan, çünkü güneşin ortasında öğlen saatte koşulmaz, mutlaka koşmamız gerekiyor. Ya da başka arkadaşlarımız mesela basket oynuyorlar, futbol oynuyorlar, birlikte çok güzel spor aktiviteleri yapıyorlar. Bunlar da çok değerli. Emin olun yaz tatilinde ilk yapmamız gereken şey arkadaşlar spor yapmamız gerekiyor. Spor yapmalıyız dedik. Geldik ikincisine, kitap okumalıyız arkadaşlar. Kitap okumak o kadar değerli ki ikinci bir dilimimiz. Çünkü kitap okuduğumuzda sadece arkadaşlar hayal dünyamız gelişmiyor. Aynı zamanda Türkçemiz, kelime dağarcığımız, dikkatimiz, hafızamız hepsi birden gelişiyor. Kitap okuyan öğrenciler gerçekten derslerinde çok başarılı oluyorlar. Dolayısıyla yaz tatilinde kitap okumaktan vazgeçmememiz gerekiyor. Okuduğumuz kitap sayfa sayısını artırmamız gerekiyor arkadaşlar. Geldik başka bir şeye, ortak oyunlar oynamalıyız. Bu ne demek hocam? Hemen söylüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizler arkadaşlarımızla beraber pikniğe gidebiliriz, mahalledeki bahçede oynayabiliriz, sokaklarda oynayabiliriz, saklambaç oyunu olabilir, başka oyunlar olabilir. Birlikte vakit geçirmemiz çok değerli. Ama lütfen bilgisayar ekranı karşısında oynayacağımız oyunlar olmasın. Neden olmasın? Çünkü arkadaşlar ortak oyun deyince ben bakıyorum, hocam online'dan bağlanıyoruz işte beraber, işte ne bileyim Fortnite, Valorant falan filan. Arkadaşlar bunları olabildiğince azaltalım yaz tatilinde. Çünkü bunlar gerçekten beynimizi eritiyor. Bunlar gerçekten bize zarar veriyor. Görme, işitme, dinleme, oturma, her türlü sağlık sorunlarına yol açıyorlar. Tabii ki bazen oynayabiliriz. Oynamak hakkımız ama olabildiğince dışarıda arkadaşlarımızla oynamamız çok daha değerli.
Geldik yeni bir şeye, yeni hobiler edinmek. Yeni hobiler edinmekten kastımız şu. Zaten mutlaka sizin sevdiğiniz hobiler vardır. Burada da mesela diyelim ki puzzle oynamak olabilir. Veyahut da işte bazı şeyleri biriktirmek olabilir. Oyuncak araba biriktirebilirsiniz. Oyuncak veyahut da karikatür yapabilirsiniz. Veyahut da resim yapabilirsiniz. Veyahut da boyama yapabilirsiniz. Fark etmez. Farklı farklı hobiler edinmeniz de gerçekten Temmuz ayında sizler için çok çok değerli. Geldik başka bir maddeye. O da öğrenmeliyiz. Öğrenmeliyiz'in şuradaki noktasını unutmuşuz. Hemen şöyle koyuyorum diye noktamızı koyalım. Öğrenmeliyiz. Peki ne öğrenmeliyiz? Arkadaşlar internete yani genel ağa girerek yeni yeni bilgiler öğrenebiliriz. Kitaplardan, dergilerden, gazetelerden de yepyeni şeyler öğrenebiliriz. Yaz saatinde bunun için çok güzel vaktimiz var. Fakat şu anda neredeyiz? YouTube'dayız. O zaman size çok güzel bir haberimiz var arkadaşlar. Yeni sınıfınıza geçerken biliyorsunuz 2. sınıf bitti. Şimdi 3. sınıfa geçiyoruz. Yeni sınıfınızda öğreneceklerinize harika bir hazırlık yapmaya var mısınız? Varsanız sizlere çok güzel bir haberimiz var arkadaşlar. 2'den 3'e yaz kampımız 7 Temmuz'da başlıyor. Sizlerle birlikte 2. sınıfta öğrendiklerimizi çok güzel bir şekilde tekrar edip 3. sınıfa muhteşem bir başlangıç yapacağız. Derslere girdiğinizde öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim ben bunları biliyorum demek istiyorsanız sizleri 2'den 3'e hazırlık kampına bekliyoruz. Kampımız 7 Temmuz'da 2'den 3'e kampı 2. sınıf kanalında olacak ve bu kampta 2'den 3'e hazırlık setini kullanacağız. Bu setin arkasında sizin 3. sınıf yol haritanız da var. Yani 3. sınıfta 1. dönemde, ara tatillerde, yarı yıl tatilinde, 2. dönem yapacaklarınızı tüm kampları buraya planladık. Ve bu setin içerisinde 2'den 3'e yaz tatili kitabımız ve 0'dan 3'e konu anlatımlı soru bankamız var. Bu kitap 3. sınıfta da bizim en büyük yardımcımız olacak. Bu iki kitabı arkadaşlar 2'den 3'e hazırlık setinin içerisinde bulabilirsiniz. Ve harika bir şekilde 7 Temmuz'da kampımızda sizlerle başarıdan başarıya koşacağız. Hadi bakalım ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. 7 Temmuz'da kampımızda görüşmek üzere.